Hiç paranormal bir deneyimin oldu mu? Hayaletler, uzaylılar, karabasan, Matrix hataları falan. Çocukken muhtemelen beş yaşındaydım. Annemlerle aynı yatağa yatmaya giderdim. Genelde odalarına girdiğimde yatağın ucunda beyaz elbiseli küçük bir kız görürdüm. Korkudan donar kalırdım ama küçücük olduğum için tam olarak ne gördüğümü anlayamazdım. Ağır adımlarla ilerleyip yatağa girer, üstümü başımı yorganla kapatırdım. Bu kız ne hareket ederdi, ne konuşurdu, ne de bana bakardı. Sadece orada dururdu. Bu bayağı ürkütücüymüş. Ben de geceleri ailemin yatağına girerdim. Hatta artık fazla büyük olmama rağmen ama ben girerdim çünkü kendi yatağım lanetli gibiydi. Gece sallanırdı, kapının dışında bir adam ve köpeğinin silüetini çok sık görürdüm. Koridorda yürürlerdi. Sanırım perili bir yurt odasında kalmıştım. Önceki kalanlar bize bir hayalet çağırdıklarını söylediklerinde oda arkadaşım ile sadece gülüp geçtik. Başta dalga geçiyorlar sandık ama sonra odada garip ve açıklanamaz şeylerin sık sık olmaya başladığını hissettim. Haftada bir hep aynı saatte genelde üç sıfır altı gibi ikimiz de derin uykudan uyanırdık ve telefonlarımızın ekranları açık olurdu. Aynı anda hem radyo hem televizyon açılırdı. Bir gece yatağa uzanmıştık ve oda arkadaşımın dolabının üstünde duran her şeyin aniden yere düştüğünü gördük. Bir keresinde tuvaletteki su kırmızıya sonra siyaha döndü ve bu iki ay boyunca böyle kaldı. Sonra normale döndü. Tuvalet hiç tıkanmadı, düzgün çalışıyordu. Ama görüntüsü bayağı rahatsız ediciydi. Duş alırken bazen birisi perdeyi çekiştiriyormuş gibi olurdu. Bahar tatilinde kampüste kalan on iki kişiden biriydim. Bir gece oda arkadaşımın boş yatağında yüksek horlama sesiyle uyandım. Dönersem ne göreceğimden ya da ne olacağından o kadar korktum ki kımıldamadan yattım. Sonsuz gibi geldi. Ta ki horlama sesi yavaşça azalana kadar. Bu hep oluyordu. Ürkütücü ve uğursuzdu. Sanki bir hayalet bizimle oyun oynuyordu. Ama bir öğleden sonra her şey değişti. Genelde öğlen uykusunu sevmem ama o gün gerçekten uyumam gerekiyordu. Kapının karşısındaki yatağın ayak ucunda yorganın altına kıvrıldım. Bir noktada aniden sinirli bir şekilde uyandım ve birinin odada beni izlediğini hissettim. İlk başta çok korktum ama gözlerimi açınca kapının eşiğinde duran büyük babamın silik silüetini gördüm. Büyük bir rahatlama hissettim. Güvende olduğumu anladım. Onun varlığıyla huzur buldum. O dönem benim için gerçekten çok zordu ve sanki dedem beni kontrol etmeye gelmişti, iyi miyim diye bakmaya. Bunu kimseye anlatamadım çünkü onun olduğunu biliyordum ama elimde somut bir kanıt yoktu. Yine de o olaydan sonra diğer hayalet arkadaşımızla ilgili tüm gariplikler bir anda bitti. Bu yılın başında eşim yirmi iki yaşında hayatını kaybetti. Ev hanımıydı, mutlu bir kadındı. Ben işe gittikten sonra her gün yatağımızı askerdeymiş gibi düzenlerdi. Her şeyin kusursuz olması gerekirdi onun için. Yatmadan önce yataktaki bir sürü süs yastığını alıp yatak odasındaki küçük koltuğa dizerdi. Son birkaç ayında yataktan kalkamayacak hale gelince haliyle tüm ev işleri bana kaldı ama yatağı her gün toplamak bunlara dahil değildi. Bu yüzden yastıklar aylarca o koltuğun üstünde öylece kaldı. O öldüğü gece odamızdaki vantilatörün devrilme sesiyle uyandım. Işığı açtım ve koltukta aylardır dokunulmamış halde duran yastıkların yere düştüğünü ve bir metre ötede duran vantilatörün de devrildiğini gördüm. Yastıkları tekrar koltuğa dizdim. Yatağa girdim, saate baktım ne kadar uyumuşum diye. Saat sıfır iki on iki idi. Eşimin doğum günü on iki Şubat'tı. Babam Yunanistan'da küçük bir köyde büyümüş.
Bir gün eve yürürken şiddetli bir fırtına patlak vermiş. Yağmurdan kaçmak için bir ağacın altına sığınmış ve orada fırtınanın geçmesini beklemeye başlamış. O sırada elinde bir şemsiye ve baston taşıyan yaşlı bir kadın yaklaşmış. Babam onu daha önce hiç görmemiş. Kadın sormuş, ne yapıyorsun burada? Babam cevaplamış, fırtınanın geçmesini bekliyorum ki eve gidebileyim. Üşütmek istemiyorum. Kadın ona şöyle demiş, senin önünde uzun bir hayat var. Eğer yerinde olsaydım üşümeyi göze alırdım. Bunu söyledikten sonra kadın yavaş adımlarla sokakta yürümeye devam etmiş ve gözden kaybolmuş. Babam birkaç dakika daha beklemiş. Sonra onun tavsiyesine uyarak sessizce eve doğru yürümeye başlamış. Aradan birkaç dakika geçmiş ki birdenbire büyük bir patlama sesi duymuş. Geri dönüp baktığında biraz önce altında beklediği ağaca yıldırım çarptığını görmüş. Korkuyla eve doğru koşmuş. Kadına teşekkür edebilmek için onu tekrar aramış ama o geceden sonra bir daha hiç görememiş. Babam bunun paranormal bir deneyim olduğundan emin. Çünkü o gece ne kadar koşsa da o yavaş hareket eden kadına yetişememiş. Ayrıca olaydan önce ve sonra o kadını köyde gören kimse olmamış ve köylüler kime sorduysa onu tanıyan çıkmamış. Benim dedem de benzer bir şey yaşamış. İkinci Dünya Savaşı'nın tam sonlarına doğru on yedi yaşındayken askere alınmış. Bu olay eğitim alanında yaşanmış. Dedem kenarda duruyormuş, sırasını bekliyormuş ya da belki de eğitimini bitirmiş. Tam hatırlamıyorum. O sırada daha önce hiç görmediği bir teğmen yanına gelip sertçe orada durma, hemen yer değiştir demiş. Dedem biraz kafası karışmış halde başka bir yere geçmiş. Bir ya da iki dakika sonra tam biraz önce durduğu yere sekip gelen bir kurşun isabet etmiş. Dedem o teğmeni bir daha hiç görmemiş. Büyük ihtimalle bir koruyucu meleği tarafından kurtarıldığını düşünmüş. Daha çok kısa bir süre önce, yaklaşık iki hafta önce Home Depot'a giderken kırmızı ışıkta durmuş bekliyordum. Yaklaşık on beş saniye sonra ışık yeşile döndü ama yeşile döner dönmez bir anda tamamen hareketsiz kaldım. Nasıl anlatacağım bile bilmiyorum ama sanki biri bana şimdi hareket etme diyordu. bir iki saniye sonra kırmızı bir Ford Explorer kavşaktan fırlayarak geçti. Kırmızı ışıkta durmuş olması gerekirken muhtemelen seksen kilometre hızla geçiyordu. Araba kavşaktan geçtikten sonra tekrar hareket edebildim. O şey her neydiyse olmasaydı bu hikayeyi şu an anlatıyor olamazdım muhtemelen. Çocukken kız kardeşimle birlikte komşumuz Matt'le arkadaşlık ederdik. Matt'in Molly adında bir köpeği vardı. Bir gün Molly kaçtı ve biz üçümüz onu evlerimizin arkasındaki doğa koruma alanında aramaya çıktık. Matt'in erkek kardeşi Chris ise ayrı bir yoldan gitmişti. Koruma alanında bin yedi yüzlerden kalma eski bir baraj değirmen var ve oranın lanetli olduğu söylenir. Değirmene yaklaştığımızda nehrin diğer tarafına yaklaşık otuz metre uzaklıkta Chris ve köpeğini gördük. Chris bağırdı. Matt, Molly'yi buldum. Eve götürüyorum. Ama bir şeyler tuhaftı. Üçümüz de endişeyle birbirimize baktık. Her neyse biz eve doğru yöneldik. Chris'in biraz arkadan geleceğini düşünüyorduk. Çünkü köprüyü geçmesi için iki üç kilometre yol yürümesi gerekiyordu. Eve vardığımızda Matt'in annesi ve Molly'yi orada bulduk. Köpek bütün bu zaman boyunca verandanın altındaydı dedi. Biraz sonra Chris de geldi. Meğer biz onu gördüğümüz ormanlık alana hiç girmemiş bile. Bir gece yatağa giderken aniden ter içinde kaldım. Kalkıp klimayı açmak istedim ama hareket edemedim. Kafam karışmıştı ve biraz da korkmuştum. Yan odadaki kız kardeşime bağırmaya çalıştım ama ağzımdan tek kelime çıkmadı. O anda köşede beni izleyen karanlık bir figür gördüm. Sanki yıllar geçmiş gibiydi. Ta ki o sessizliği bozup boğuk bir sesle güvende değilsin diyene kadar. Kalbimin Kulaklarımda o attığını hissettim. Sonraki an o figür odanın karşı köşesinde yatağımın ucuna geçmişti. Ruhumun içine bakar gibi gözlerini dikti. O anda hareket edebildim. Ter içindeydim ve o gece hiç uyuyamadım. O günden beri hiç uyku felci yaşamadım ama hala o zamandan beri güvende miyim diye düşünürüm. Biz büyük annemle büyük babamla aynı evde yaşıyorduk. O sırada neredeyse üç yaşındaydım. Mutfağa girdim. Büyük annemle annemler sohbet ediyordu. Onlara dedemi gördünüz mü? Az önce uçup gitti dedim. Birkaç dakika sonra telefon çaldı ve ne olduğunu tahmin edersiniz. Ben tabii hiçbir şey hatırlamıyorum ama büyük annem her bu olayı düşündüğünde içinin rahatladığını söylüyor. Çünkü ona öteki tarafta bir şeyler olduğu hissini veriyor. Ben kişisel olarak ruhani şeylerle pek ilgilenmem ama eğer ona teselli veriyorsa seviniyorum. Yine de bana göre bayağı ürkütücü bir hikaye. Yaklaşık on dokuz yaşındayken ilk kez kendi evime taşındım. Yalnız yaşıyordum. Tüm eşyaları mahallenin ikinci el dükkanından almıştım ve oldukça iyi parçalardı. Favorim klasik tarzda iki kırmızı koltuktu. Sık sık kitap okurken o koltuklardan birinde uyuyakalırdım. Bir gece uyandım ve karşımdaki koltukta küçük bir kızın oturduğunu gördüm. Işık açıktı çünkü yine kitap okurken uyuyakalmıştım ve hareket edebiliyordum. Yani bu bir uyku felci durumu değildi. Kız elleriyle yüzünü kapatıp açarak C E oyun oynamaya başladı. Ben de onunla birlikte oynamaya başladım. Üçüncü kez ellerimi yüzümden çektiğimde kız yok olmuştu. O evde haftada en az üç kere uyku felci yaşıyordum. Ama o gece yaşadığım şey tamamen farklıydı. Ben aman tanrım, seni yakalamış. Bu sadece garip bir tesadüf müydü bilmiyorum ama on dört yaşındayken bir arkadaşımın evinde gece kalmıştım ve onun odasında değil de misafir odasında uyumaya karar verdik. Sürekli o odanın lanetli olduğunu söylüyordu ama ben şaka yaptığını sanmıştım. Ama tam yatmadan önce bunu tekrar söyledi ve o anda oda birden buz gibi oldu. Radyo bir anda açıldı ve kimse dokunmamış olmasına rağmen tuhaf parazit sesleri çıkarmaya başladı. O günden sonra arkadaşım o odada bir daha asla uyumak istemedi. Ben oracıkta ölürdüm. Acaba bu odada hala önceki ev sahiplerinden kalma bir şeyler var mıydı? Ev oldukça eskiydi ama öyle bir şekilde yenilenmişti ki yarı modern yarı antika görünüyordu. Yine de yatak odasında çok tuhaf bir pencere vardı. Bu pencere oturma odasına bakıyordu ve tam karşısında bir adamın portresi duruyordu. Portre en az iki yüz yıllık gibi görünüyordu. Adamın gözlerinde çok garip bir ifade vardı. Arkadaşım o portreye bakmaktan aşırı korktuğunu söylemişti. Bunu hatırlıyorum. Eşimle aramızda evimizde bir hayalet kız olduğu konusunda şakalaşırız. Eşim bin sekiz yüz yetmişlerde evimizin şu an bulunduğu arazide eskiden bulunan bir okulda çıkan yangında bu kızın hayatını kaybettiğine inanıyor. Onu hiç görmedik ama bazen bir kapı aniden kilitleniyor ya da açılıyor. Tavan arasında bir ışık kendi kendine yanıyor falan. Yani varlığını küçük sinyallerle belli ediyor. Ama bir gün eşim mutfaktayken ve ben merdivenlerden inerken ikimiz de oturma odasından gelen şu sesi duyduk. Sen iyi bir kızsın Doti. Doti bizim köpeğimiz. Problemli ama gerçekten iyi bir kız. Görünüşe göre bu evde eşimle benden başka biri daha var. Böyle hikayelerden bende tonla var. Yaşadığım kasaba resmen lanetli. Öyle ki belediye başkanlığı bile olayı ciddiye alıp bir araştırma ekibi çağırdı ve kütüphanemizin bir bölümünü paranormal olaylara ayırdı.
En sevdiğim ve en korkutucu sis canavarları hakkında olanı. Bazen kasaba Silent Hill tarzı kalın bir sisle kaplanıyor ve yerel efsaneye göre bu sise dikkatli bakarsan bir takım silüetler görebiliyorsun. Çoğu kişi bin yedi yüzlü yıllarda burada yaşamış çocukların ve gençlerin silüetlerini gördüğünü söylüyor ama iki figür var ki onların hikayesi ayrı tutulmalı. Birincisi dört ayaklı devasa bir tazı. Cinsi bilinmiyor ama dört ayağı üstünde dururken bile bir seksen santimeye kadar ulaşabiliyor. Diğeri ise küçük bir kız figürü. Ama tuhaf olan şu, sadece elbisesi görünür. Vücudunun genel hatlarını fark edebiliyorsun ama yüzüne ya da kollarına, dizlerine dikkatli bakmaya çalıştığında sanki kayboluyorlar. Geriye sadece havada süzülen bir elbise kalıyor. Bu figürler tehlikeli gibi görünse de şimdiye kadar kimseye zarar verdikleri duyulmadı. Hatta ben bir seferinde kaybolduğumda dolaylı olarak onlar sayesinde eve geri dönebildim. Şöyle ki onları takip etmedim ya da onlar bana yol göstermedi. Tam tersine onları gördüğün anda içinde dev bir korku hissi uyanıyor. Beynin resmen buraya girme diye çığlık atıyor. Kaybolduğumda bu figürler bir araya geldiler ve yolumu tamamen kapattılar. Oldukları yerde kıpırdamadan durdular. Sadece bana bakıyorlardı. Ben de onların olmadığı yollardan gitmeye başladım ve bir şekilde eve geri döndüm. Onu rüyalarında gören birçok kişi hayvanlarla etkileşim halindeyken gördüğünü söylüyor. Hatta bazen yanında o av köpeğiyle birlikte göründüğü de oluyor. Bu yüzden aklıma şu geliyor. Belki de o köpek aslında kızın evcil hayvanı, belki değil. Ama kafamda oluşan sahne tam olarak bu şekilde. Ama hikayeler burada bitmiyor. Ormanlık alanda A T V ve motor sürmek için kullandığımız bazı patikalar var. Bazen bu patikalardan birinde yürürken yol bir anda düzleşiyor ki normalde öyle olmaması gerekir. Ve sonunda ormanın içinde bir açıklığa çıkıyor. Bu açıklıkta küçük bir kulübe var. Yanında bir bahçe ve küçük bir kızılcık tarlası bulunuyor. Hani şu toprağa çukur kazılıp içine su dolduranlardan hasadı kolay olsun diye. Rivayete göre bu kulübede bir cadı yaşıyor ama bu yeri bulmak kolay değil. Çocukken tüm ormanı alt üst ettim. Sadece iki kez denk geldim. İkisinde de tamamen tesadüfen. Tüm bu hikayeler New Hampshire Chester'a ait. Buraya gelirseniz bunların başınıza geleceğini garanti edemem. Ama burada yaşayan neredeyse herkes anlattığım şeylerden birine tanıklık etti. Yolunuz düşerse bir gün mutlaka kütüphanemize uğrayın. Olay ben ergenken başıma geldi. Cuma günüydü, saat akşam altı civarı. Kulaklıklarımı takmış köpeğimle birlikte ormanda yürüyordum. Bu rotada onunla defalarca yürüdüğüm için korkmam için bir sebep yoktu. Zaten cuma akşamları bu saatlerde pek kimse yürüyüşe çıkmazdı. Zaten bu yüzden bu yolu tercih ederdim. Ama o gün birden içimi tarif edemediğim yoğun bir endişe kapladı. O his gittikçe güçleniyordu. Bunun üzerine iPod'umu kapattım ve kulaklıklarımı çıkarttım. Tarlanın sonuna geldiğimde artık hızlı tempoda yürümüyordum. Bildiğin koşuyordum. Köpeğim de çoktan önümde epey ilerlemişti. Tel çitin içindeki küçük boşluktan geçip ağaçlarla çevrili toprak yola çıktım. Her zamanki gibi sağa döndüm. Ara ara arkamı kontrol ederek yürümeye devam ettim. Ve işte hikayenin en korkutucu kısmı. Sürekli arkamı dönüp bakıyordum biri mi var diye. Sonra bir anda birini ya da bir şeyi gördüm. Daha doğrusu bir gölge gibi bir figür. Bir ağaçtan daha büyük bir meşe ağacına doğru koşar gibi hareket etti. O an büyük ihtimalle çığlık attım ama yürümeye devam ettim. Çünkü o şeye hala çok yakındım.
Ve ben genç bir kız olarak o şeyi geçip kaçmamın pek mümkün olmadığını gayet iyi biliyordum. Birkaç metre daha yürüdüm. Sonra bir kez daha arkamı döndüm ve o lanet şey yolun tam ortasında duruyordu. Biraz ileride o ağacın dibindeydi. Kolları dümdüz ama iki yana doğru açılmış şekildeydi. Ellerini yumruk yapmıştı ve bacaklarını genişçe açarak yürüyordu. Şey diyorum çünkü tam anlamıyla bir insan gölgesine benziyordu. Sanki üstünde bir pelerin vardı, başında da geniş kenarlı bir şapka ama tüm silüet tamamen opak ve simsiyah bir gölgeydi. Korkutucu görünüyordu ve o yoldan bana dümdüz bakıyordu. Söylememe gerek bile yok, eve varana kadar deliler gibi koştum. Eve girdiğimde ise kelimenin tam anlamıyla panik atak geçirdim. Ne olduğunu hala bilmiyorum ama gördüğüme eminim. Olay İngiltere'de yaşandı ve o ormanla, özellikle de o yol ayrımıyla ilgili yerel bir efsane var. Bir zamanlar o büyük meşe ağacına insanlar asılmış. Her neydiyse hayatım boyunca unutmayacağım. Eski bir binada yaşıyordum ve evimde sürekli bir kedi görüyordum. Zayıf, siyah bir kedi. Ama bu kedi bana ait değildi. Zaten benim kendi kedim vardı ve bu onunla aynı değildi. Gerçek olmadığını biliyordum çünkü onu hiçbir zaman net göremiyordum. Hep anlık, belirsiz şekilde görünüyordu. Ama hepsi evin içindeydi. Bir gece kendi kedim çoktan yatağımın üstüne yerleşmişti ve sonra başka bir kedinin yatağa zıpladığını hissettim. Kedim irkildi ve tıslamaya başladı. Ki normalde neredeyse hiçbir şeye tıslamaz. Ve bu kesinlikle bir rüya değildi. Daha da garibi, kız arkadaşım da o kediyi gördüğünü söyledi. Bu siyah kedi günün herhangi bir saatinde rastgele ortaya çıkabiliyordu. Bir süreliğine kız kardeşim de aynı binada yaşamıştı. Ona hiçbir şey anlatmadım çünkü deli olduğumu düşüneceğinden korktum. Ama bir gün birlikte yürürken bana evinde gördüğü siyah bir gölgeyi, bir kediye benzeyen bir şeyi anlattı. O an tüm tüylerim diken diken oldu ama konunun üzerine gitmemeye çalıştım. Başlamadan önce şunu söyleyeyim, ben aslında oldukça şüpheci biriyim. Bu hikaye çok dramatik olmayabilir ama anlatmayı seviyorum. Büyük annem hayatı boyunca hep şöyle derdi. Eğer ölümden sonra bir şey varsa sana bir işaret gönderirim. O bir huzur evinde yalnız başına hayatını kaybetti. O gün uzun ve yıpratıcı geçmişti. Hep birlikte büyük babamın evine döndük. Onun yalnız kalmasını istemedik. Gece saat on iki gibi herkes yatağa çekildi ve işte o zaman telefon çalmaya başladı. Açtık ama hatta kimse yoktu. Bu birkaç kez tekrarlandı. İngiltere'de gelen aramanın kimden olduğunu öğrenmek için bin dört yüz yetmiş biri çevirebilirsiniz. Ama bu çağrılar izlenemiyordu. Birkaç kez daha çaldı ve sonra tamamen sustu. Şüpheci biri olarak söylüyorum. Bu olay hayatımda açıklayamadığım ilk şeydi. Bunun doğaüstü bir şey olup olmadığını hala bilmiyorum ama ailemle birlikte bu telefonun büyük annemin bize gönderdiği işaret olduğuna inanmayı seviyoruz. Bu düşünce bize huzur veriyor ve içimizi ısıtıyor. Benim hikayem korkunç değil ama böyle Matrix'teki bir hata gibi hissettirdiği için anlatmayı seviyorum. Yazın sıcak bir günüydü, daha gençtim. Ailece evdeydik ve birden mahallemizde geçen bir dondurma kamyonunun müziğini duyduk. Ama şöyle bir şey var, bizim sokağa asla dondurmacılar gelmezdi. Şaşkınlıkla dışarı koştuk, dondurma aldık ve kamyondaki kadına sorduk. Gerçekten mi? Normalde buraya hiç kimse uğramaz.
Kadın biraz şaşkın şekilde cevap verdi. Nasıl yani, ben her hafta buradan geçiyorum. Ee, evet tabii dedik biz de. Kadın yoluna devam etti ama bir daha onu asla görmedik. Ne o kamyonu ne de başka bir dondurmacıyı. Muhtemelen kadın yanlışlıkla bu yola saptı ama ben hala şöyle düşünmeyi seviyorum. Belki de paralel bir evrende dondurma kamyonları her hafta bizim sokaktan geçiyordur. Peki ya sizin hiç paranormal bir deneyiminiz oldu mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.